Selam. Şimdi K'den yukarı doğru fırlatılan bir cisim görüyorsunuz. Geriye geliyor, işte düşüyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Hız büyüklüklerini belirtmiş bakın size. K, L, M, N, P noktaları verilmiş. Cismin limit hızının büyüklüğü V'dir. Şimdi çıkarken buna karar veremezsiniz. M'ye kadar çıktı, hızı sıfırlandı, geri geliyor. Ne oluyordu limit hıza ulaştığı anda cisim? Sürtünme kuvveti mg'ye eşit oluyordu ve o andan itibaren net kuvvet sıfır oluyordu. Dolayısıyla sabit hızla süzülerek yere iniyordu hatırlıyorsanız. Dolayısıyla evet, N noktasında limit hıza ulaşmış ki bakın bundan sonra da hızı V olarak devam etmiş. Yani limit hızının büyüklüğü V'dir'e doğru diyoruz. Şimdi burası önemli. K'de cisme etki eden net kuvvet L'dekinden büyüktür. Arkadaşlar yukarı doğru çıkarken cisme ne etki ediyor? Aşağı doğru ağırlığı var. Bir de hareketine ters yönde ne etki ediyor? Bir sürtünme kuvveti. Net kuvvet nedir? Tabii ki bu iki kuvvet aynı yönde olduğu için K için F net mg ile oradaki sürtünme kuvvetinin toplamıdır. Peki L'ye gelelim. L'de de mg var. Öyle değil mi? L'de de sürtünme var. Hocam aynı. Aynı olur mu? Hava sürtünmesi ya da hava direnci denen şey hatırlıyorsanız cismin şekline bağlıydı K. A en büyük kesit alanıydı. V de cismin hızıydı. V kareyle doğru orantılı. Yani cismin hızı azaldıkça cisme etki eden sürtünme kuvveti ne olur arkadaşlar? Azalır. Dolayısıyla L'deki net kuvvet de tabii ki mg artı Fs ama L'ye geldiğinde sürtünme daha küçük olduğu için elbette ki net kuvvet de daha küçüktür. Hadi soruyorum o zaman. Hangi ivme büyük? F net nerede büyükse oradaki ivme büyük. Yani K'de ivmesi daha büyük. Ha demek ki yukarı çıkarken ivmesi azalmaktadır deseydi bu da doğru olacaktı. Evet, herkesin atladığı bir şey var. Benim öğrencilerim dahi yapıyor bunu. M'deki ivme sıfırdır. Tabii ki hocam hız sıfır oldu. Yahu hıza bakmayın. Net kuvvet var mıya bakın. Hız sıfırken sürtünme var mı? Hız sıfır olursa Fs anlık olarak sıfır olur değil mi? Ama ne var? MG hep var çocuklar. Bu bir net kuvvettir. Tamam, F net MG artı Fs'ydi. MG artı bilmem Fs bölü 2 oldu, sallıyorum yani küçüldü. En sonunda ne oldu? MG oldu. F net hep küçüldü. İvme de küçüldü. Ama M noktası için net kuvvet MG olduğuna göre eşit MA dediğinde anlık olarak tepe noktasındaki ivmen senin nedir? G'dir. Yani bu yanlış.